Korktum.
Yalvarırım
oh, bomba attı biri. Lütfen lütfen lütfen. İmdat! İmdat! Şaka mı bu? Şaka mı bu? Bir daha yaşayamam böyle bir şeyi.
Gelmedi.
Senaryoda montajlar şimdi.
Ben bombacı. Tukan muhtemelen bombacı.
Ne?
Patladı biri.
Tukan bombacı sen misin?
Ne? Bombacı değil. Ne oluyor? Siktir.
Bomba geldi.
Ya koyayım al yarrak benim.
Abi, abi.
Ne?
Abi şunu alman lazım. Abi,
Neyi almam lazım?
Abi bombayı verdiler bana, ne yapacağım ben? Abi.
Aa! Al amcık. Kanalı yine sessiz sessiz s**iyor birilerine bak.
Evet, Ganalı olabilir.
Sessiz sessiz
Abi, abi.
Ben
Abi ben iyi değilim.
Abi geç geç.
Ben gittim.
Fulya Ganalı.
Niye bana niye veriyorsun? Bombacı niye veriyorsun bana? Ben sabahtan beri sana bir şeyler anlatıyorum.
Suçlanınca konuşuyor am*** koyayım. Normalde konuşmuyor.
Yok abi.
Kim katil söyleyin bak harbiden tribe girdim ha.
Beskok Pelikan.
Ben bilerek ve isteyerek bomba mümkün olduğu kadar minimum kullandım.
Hayır,
Götümde patlamasın diye.
Yalvarırım
oh, bomba attı biri.
Maybe I just wanna be yours, I wanna be yours.
Hayırdır lan hayırdır.
Tanıyorsun.
<laughs> Şak.
Hadi lan. Oğlum abi.
Şşt. Abi mi? Ne abisi lan? <laughs> Şu an abim abi yok. Role bürün. Bebeğim.
Ha, aynen.
Bir saniye daha yanıma git lan. Aynen sikerim seni bak. Siktir git seni. Isırırım seni. Eşşoğlu eşek.
Götümüz, başımız.
Ganalı mikrofonunu bağlasana.
Bağlı.
Dostum konuş o zaman.
Abi ko konuşmak gerek.
Ya lan yedik.
Hatırladın mı lan beni?
Abi.
Ne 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 am nam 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 nam. Nam nam. Tamam o zaman ben de sizlere gideceğim. Bu
Tukan abi şeytan var. Tukan abi şeytan var.
Ne ne şeytanı? Ne şeytanı? Ne şeytanı? Bende şeytan meytan yok. Ne şeytanı? Hayır. Ah! Yalan söylüyor Mert'le Sait. Yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar.
Lazona niye vermiyorsun?
Yalan söylüyorlar. Kaç kişi verdi?
Yazan oyun dışı.
Aptal mısınız?
Geliyordum zaten önümüzde öldü olay. Ne alaka? Ben görevi yapmaya geliyordum.
Şaka şaka şaka.
Abi ne oluyor ya? Bugün ne oluyor?
Sinirlendim ya.
<laughs>
Mert.
Efendim?
Ali. Hı. Ali, Mert. Bu üçlü birbirini satmasın. Tamam mı? Anladın mı Ali? Sıkıntı. Ali. Kardeşim gider misin?
Gideyim mi?
Güven. Hemen güven.
Ya kanka!
Ama kanalın arkasında
Bir, biri mermi kurdu.
Abi o senin mermi kurma sesin olabilir mi?
Tukan abi dikkat edin bak.
Ne lan? Ha, tamam tamam benim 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 zaten benim. O, bırak, bırakın diğer el ben öldüreyim ya.
Ne ya?
Siktir lan alsın amına koyayım.
Koray Koray
Koray Koray Koray Koray Koray Koray Koray. Aa!
Hoş geldiniz abi. Hoş geldiniz.
Ya bir tane ceset inceleyemedim.
Yapmak istemezsin adam dedektif. Diğeri de Ali önümüzde kesti. Güvenin bana.
Evet.
Götünüzü En azından birinci saniyede aşkını itiraf eden adamları kesmiyorum ben. Bir şey fark ettim. Bir şey fark ettim. Fulya ablanın saçında cordiseps yazıyor.
O ne demek lan?
Sola döndür.
Sola döndür karakter.
Sola dön.
Aa, cordiseps yazıyor. Kafasında cordiseps yazıyor.
Saçında cordiseps yazıyor abla.
Niye? Aa saçma bak.
Sen görev yapıyor musun?
Ben bu görevi, abi ben bu görevi anlamıyorum bak.
<laughs> Ya onu, onu uzunca süre ben de anlamadım. Ne yapacaksın biliyor musun? İlk sıradan başlayıp yan yana alıp dizeceksin oraya. Yani birbirine denk gelen neyse onu alıp koyacaksın oraya.
He tamam anladım.
Ha tamam gel gel gel.
Abi.
Ben mi reportladım?
Öl öldürürsen mahvederim.
Kanadalıyım ben Kanadalı.
Kanada,
Kanadalıyım.
Ben reportlamışım, iskeleden geçiyordum.
Bak sen şu işe ya.
Nasıl oldu ya? Beskok klavyeyi kırıyor amına. Beskok'un haberi yok. <laughs> Şşş. Şşş. Sus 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 sus.
Ne haber kanka?
Sus sus, hiç tepki vermeyin. Hiç tepki vermeyin. Dur bakayım.
Ne oldu? Ölmüş ya.
Duyuyor musun beni?
Aa, bak oğlum çocuğun interneti. <laughs> O zaman bir şey söyleyeceğim. Burada bir koalisyon kurabiliriz. Şöyle bir koalisyon. Şöyle. Sana güvenmek istiyorum.
Abi.
Abi. Geç bakalım Tukan abi. Oğlum Tukan abi tepki vermedi, harbi muydu acaba?
Ya kesin ya kes ya kes. Taşşam.
Taşşam.
Mert'le kapışırken beni alamıyorum.
Yak hadi. Hadi yak.
Yap abla. Abla yap.
Yap hadi yap.
Hadi Ben de ölürüm.
Hadi yap.
O kadar güveniyorsan
Al lan.
Oy.
Aa katil.
Katilmiş lan.
Aa, katilmiş ya.
Aa. Katil mi? Hop hadi bakayım.
İşte bu, işte bu.
Bir şey diyeceğim, gerçekten şerif olabilir, ben karnısızdım.
<laughs> Ulan yine, yine oyun oynatmadın ya.
Kanka ama biliyordun kendi başına yolda koşuyorsun böyle.
Ali de seni ya, kadınla konuşuyor kendi içinde. Şerefsiz.
Abi, abi, abi,
Ne, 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 ne?
Olayı gördün mü sen oradaki az önce?
Hiçbir şey görmedim.
Görmedi ya.
Yavşak. Bu arada bu adilik oğlum. Bu adilik, niye yalan söylüyorsun gerçekte şöyle oldu böyle oldu diye.
Kazanmak için, kazanmak için gerçek hayatı kullandı abi.
Yavşak ya.
Üzgünüm.
Bunun da üstüne git. Hop. <laughs> Çok iyi. Za. Çok iyi denk geldi a**ına. Ya bir de hayata döndü. Gonde gonde monde gonde monde gonde ge no ge no me no ge no me no ge no he go no ge ge nom he ge no me.